Counter Strike 2 resmi olarak geliyor. Evet, duyum veya söylenti falan değil. Basbayağı resmi olarak duyuruldu. CSGO resmi Twitter hesabı ilk etapta yavaş yavaş Twitter hesabı üzerinden değişiklik yaparak da bunun mesajını vermişti. Ki zaten kodlarda CSGO S2.exe gibi ifadeler de bu konu hakkında şüphelendiriyordu ve böylece şüpheler haklı çıktı. Hadi gelin yeniliklerden bahsedelim. Ve ilk olarak değişen oyun haritalarına gelelim. Biliyorsunuz GTA Trilogy Remastered'da bir hezimet yaşadık. Parlaklığı arttırılan ve doygunluk eklenilen dokularla karşılaşmıştık. Counter Strike 2'de de böyle olabilir mi acaba diye korksam da bazı görüntüler bu korkumu aldı diyebilirim. Bu korkumu alan görüntüler mükemmel gözükse de yine de bazı görüntülerde sadece renklerde ve parlaklıkta değişiklik var gibi. Bir diğer yenilik ise sis bombası mekaniği. Sis bombaları artık çevreyle etkileşime geçen, silah atışlarına ve patlamalara tepki gösteren taktiksel araçlara dönüştü. Böylece artık bulunduğunuz ortama göre şekil veren, silahınızla ateş ettiğinizde siste bir delik oluşturan mekanik eklendi. Peki ya tick rate? Biliyorsunuz CSGO'da tick rate 64'tü. Ama artık 64 değil. Ha diyeceksiniz ki peki o zaman ne? 128 mi oldu yoksa? Aslında pek öyle olmadı. Subtick denen bir özellik geldi. Artık bu özellik sayesinde tick rate'i önemsemenize gerek kalmayacak. Counter Strike resmi sitesi bu özelliği şöyle anlatıyor. Tick rate ne olursa olsun hareketleriniz ve atışlarınız aynı hızla tepki verecek ve el bombalarınız her zaman aynı şekilde yere düşecektir. Ayrıca Source 2'nin Steam toplumundaki harita yapımcılarına kullanımı izin verilecek. Böylece harita yapımcıları Source 2'yi kullanabilir olacak. Aslında bence bunun olması iyi oldu diyebilirim. Yırtıcı haritalar çıkması bakımından güzel olabilir. Ayrıca mermi darbeleri uzaktan kolayca görünebilecek. Bunun yanında zamanla kaybolan ve etrafa sıçrayabilen kan olacak ve ortam efektleri de gelişti. Yani böylece Molotov'un ve C4'ün patlayışının efekti geliştirilmiş oldu. Ayrıca arayüzlerde geliştirmeler yapıldı. Bunların yanı sıra yüksek çözünürlüklü modellerle güncellendi. Peki ya çıkış tarihi ne olacak? Counter Strike 2'nin çıkış tarihi 2023'ün yaz aylarında olacak. Bu sürece kadar bazı değişikliklerin olacağını da söylüyorlar. Şimdilik duyurulan özellikler bu şekilde. Her ne kadar bir CSGO veya Counter Strike kanalı olmasam da eğer sizden bir ilgi veya talep gelirse bu konu hakkında video çekmeye devam edebilirim. Ki biliyorsunuz bundan önceki Counter Strike 2 videomda olabildiğince size doğru bilgi aktarmaya çalışmıştım. Videonun sonunda izlenme için değil sizin bilgilenmeniz için yaptığımdan bahsetmiştim. Bu videoda da aynı şekilde böyle. Ayrıca bu videonun sonuna gelirken bir müjdeyle kapatmak isterim videoyu. Counter Strike 2 CSGO'ya ücretsiz güncelleme olarak gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.